Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. iki bin yirmi dört yılının sağlık, huzur, barış ve kardeşlik getirmesi dileklerimizle programımızı açıyoruz. Aynı zamanda değerli bir konuğumuz, dostumuz var. Bugün yine Hayri Bey, Hayri Cem, e, iş dünyasını çok iyi tanıdığı, kendisini emekli iş insanı diye tanıtıyor. O terim benim de çok hoşuma gidiyor. Aynı zamanda yazar. Buyurun Hayri Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok çok teşekkürler. Yeni yılda güzel bir program. Sizle beraber yeni yılı açmış oluyoruz. beş Ocak'ta bugün bizim yeni yılın ilk programı sayılır. Ve aynı zamanda da e, ikinci yılımızı Başkent Durağı'nda ekibimizle kutluyoruz bugün. Bütün ekibimize, başta Zafer Bey olmak üzere diğer ekibe, kardeşlerime, arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Ve ben haftanın sözüyle programımıza başlıyorum.
Sağ olun. O zaman ülkemize, ülkemize yeni yıl mesajı da yollayalım. İnşallah ülkemizde bu sene e, her şey çok daha iyi olur diye umut ediyorum. E, diliyorum daha doğrusu. E, yeni yılın tüm ülkemize sağlık, sıhhat, mutluluk, bereket, her türlü iyiliği getirmesini diliyorum.
Tabii inşallah sadece kendi ülkemiz değil, tabii kardeş komşu ülkelerimiz dahil tüm dünya halklarına barış getirsin diyoruz. Evet, haftanın sözüyle ben giriyorum. Diyor ki dünyaya giderek daha fazla yapay zeka girerken daha fazla duygusal zeka liderliğine ihtiyaç vardır diyor. Amir Ray demiş. Ne diyeceksiniz? Buyurun, bu konularda çalışan, yazan bir kişi olarak.
E, yani duygusal zeka hakikaten çok önemli. Çünkü e, yapay zekaya veremeyeceğimiz en önemli şey duygu. E, yani duygu mimikleri verilecek elbette ama insan gibi duyguları olmayacak. Bunların hepimizin şeyi var, e, hepimizin bilgisi var, eminiz bu konuda.
Evet.
E, yapay zeka, buyurun.
İlk programımızda sizde, pardon ilk programımızda aslında bunlardan bahsettik ama ben sizden yine kısaca bu bulut girişim, hızlı internet, nesnelerin internetinden bir giriş yapıp asıl konumuz geleceğin meslekleri bugün bizim için biliyorsunuz gençler.
Evet.
Onlara neler önereceksiniz onu dinleyeceğiz. Buyurun efendim, söz sizde, kesmek istemiyorum.
Estağfurullah. Yani ben e, gençlere tavsiyeler olarak yeni bir yazı, yazı dizisi başlattım e, T yirmi dörtte. E, orada e, önce gençlere şunu anlatmamız lazım. Hangi meslekler kaybolacak? Bir kere bunu görmeleri lazım.
Evet.
E, çünkü ba-, e, iki, İ L O raporlarına göre çok yakın zamanda mevcut mesleklerin yüzde yetmişi aşağı yukarı kaybolacak. Yeni meslekler doğacak. Şimdi yapay zeka ile girdik konuya. Hep şu korku var. Yapay zeka, işte robotlar işimizi elimizden alacak mı? Hayır, öyle bir şey yok. Bazı meslekler yok olacak ama yerine yeni meslekler doğacak. Şimdi endüstriyel devrimlere baktığımız zaman geçmişten, birincisinden baktığımız zaman hep makineleri kırmışlardı makineleşme olduğu için. Çünkü makineler insan emeğini yerine alıyordu. Ama makineler yeni meslekler doğurdu. Her sanayi devrimi yeni meslekler doğurdu ama giderek insanın fiziksel kol gücünün azalmasını sağladı bunlar. Şimdi gelecekte de insanlar olacak, robotlar da olacak. Robot deyince sadece böyle bizim gibi insan formunda robotlar akla gelmesin. Yani makineler de birer robot, vinçler de birer robot. Akıllı hale gelen her makine robottur. Şimdi bu robotlar tabii ki birçok işi elimizden alacaklar. Ama bunlar hep insanı yoran, insana tehlike doğuran e, işler. E, mesela bir fabrikadaki ağır metalleri kaldırma işi. Bu insanlar kaldırdığı zaman hem hata yapabiliyor hem tehlikeli olabiliyor. Ama bunu makineler yapacak. Dolayısıyla e, gençlerimize öncelikle korkmamaları gerektiğini söylüyorum. Yani gelecekteki mesleklere eğer adapte olurlarsa, şimdiden ona kendilerini hazırlarlarsa hiçbir sorun yok. Ama mevcut mesleklere yatırım yapı-, yapılıyorsa da orada da dikkat etmemiz gereken şeyler var. Yani bütün meslekler yok olmayacak ama var olacak meslekler de teknolojiyi, yapay zekayı, bilgiyi kullanacaklar. Bunları anlatmaya çalışıyorum ben gençlerimize.
Peki hangi meslekler? İsterseniz biraz buna girelim. Daha sonra da harmanlayalım bu bilişim teknolojileriyle, yapay zekayla bunları efendim. Buyurun.
Yani e, o kadar çok meslek yok olacak ki e, bunları yani sanayiden başlarsak e, sanayideki kolla yapılan bütün işler yok olacak. E, bunların yerine makineler yapıyor olacaklar. E, ne bileyim sekreterya yok olacak, e, doktorluk belli oranlarda belli branşları yok olacak, e, mimarlık, mühendislik belli oranlarda yok olacak. Tamamen yok olmayacak. Bakın önemli ölçüde yapılan işler yok olacak. Aslında mesela basit bir örnek vereyim.
Şimdi gazete yok oldu diyoruz. Hayır, gazete şekil değiştirdi. Televizyon yok oluyor diyoruz. Hayır, şekil değiştiriyor. O gene var ama bu sefer dijital ortamda var. Yani gazeteleri biz dijital ortamda okumaya başladık. Satın alıp sayfa çevirmiyoruz. Keza kitap da öyle. Bunun gibi mev- mevcut meslekler şekil değiştirecek, form değiştirecek. Yani insanın ihtiyacı olan pek çok şey devam edecek. Ama pek çok meslek, kol gücüne dayanan meslekler, fizik fizikle yapılan mesleklerin çoğu yok olacak. Sekreterya kalmayacak. İşte ne bileyim sesli yanıt sistemleri çıkmaya başladı.
Call center'lar, sekreterler.
Ee, danışmanlıklar gibi bir sürü meslek. Bunları ben uzun uzun şeyde yazmıştım e, T yirmi dörtte.
Evet.
E, bunlardan e, gençlerimizin bu meslekleri seçerken dikkat etmesi gereken şeyler şunlar. Bu meslekler neye dönüşecekler? Mesela sanayi sektöründe tekstil işçileri, montaj işçileri, işte forklift operatörleri e, gibi bir sürü meslek yok olacak. Ulaşım sektöründe belki şoförler yok olacak. Bunun yerine sürücü, sırf araba olarak düşünmeyin. Gemilerde, uçaklarda, ne bileyim dronlar bunların yerini alacak. Uzaktan kumandayla bunlar artık e, ulaşım sektörü.
Yapay zeka ile yönlendirecek. Peki hangi meslekler öne çıkacak, yeni meslekler?
Yapay zekayla.
Orada da yazınızda bahsettiniz ama isterseniz biraz seyircilerimize bahsedelim.
Ya şimdi daha çok yapay zeka ve yazılımla ilgili meslekler ortaya çıkacak.
Mesela
<clears throat> E, şimdi bu e, dijital ortam, yeni teknoloji ortamı aslında gençlere şu fırsatı sağlıyor. İnovasyon. Yani inovasyonu gençlerimizin böyle e, kanına zek, zerk etmemiz lazım. İnovasyon nedir diye soracak olurlarsa gençlere de şunu söyleyeyim. Keşfetmek değil, yaratmak. Yani ihtiyaç olmayan bir ürün, bir hizmet yaratmaktır inovasyon. Ve bu elimizdeki imkanlar, yeni teknolojiler, bilgi, büyük veri, işte yapay zeka, bunlar inovasyon yapmaya çok müsait. Yani gençlerimize ben şunu tavsiye ediyorum. Herkesin yaptığı işi yaparsanız başarılı olamazsınız. Kimsenin yapmadığı işleri yapın. Daha iyi işler yapın. Ee, bununla ilgili de isterseniz büyük veriye girelim yavaş yavaş.
bence de o dört V modelinden bahsedelim lütfen.
Şimdi e, günümüzdeki tüm teknolojinin e, kalbi demeyeyim de yakıtı veya kanı vücuda benzetirsek büyük veridir. Büyük veri olmadan hiçbir e, ne yapay zeka çalışır ne teknoloji çalışır. Çünkü bunlar hepsi veri üstüne çalışıyor. Ve bu veri dünyada çok inanılmaz büyük boyutlara ulaşmaya başladı. E, bu, bu, bu boyutlardaki veriyi e, biz istemeden yaratıyoruz. Ama öne, özellikle şunu belirteyim. Biz hani e, insanlar değil büyük veriyi yaratan aslında. Yani bizim o tamam telefonla konuştuğumuz, işte sosyal medya dolaşmaları, bunların hepsi veri. Orada paylaştıklarımız veri. Ama büyük veriyi makineler üretiyor.
Mesela bir e, büyük e, Boeing yedi yüz kırk yedinin motorunun ürettiği, buradan New York'a kadar ürettiği veri inanılmaz büyük. Bir de bunların bütün şeylerini düşünün, uçakların şeylerini. Bunun gibi bütün makineler veri üretiyor. Bu veriyi firmalar alıp e, hem inovasyonda kullanıyorlar, hem e, bakım işlerinde kullanıyorlar. Ne kadar zamanda yıpranacak, ne yapacak? Ürün geliştirmede kullanıyorlar. Çok yerde kullanıyorlar. Dolayısıyla büyük veri hızla büyüyor ve bizim gençlerimiz maalesef büyük veriyi kullanmayı bilmiyorlar. Ee, öncelikle onu kullanmayı öğrenmelerini tavsiye ediyorum. Bakın çok acı.
Kastınız nedir yani kullanamamaktaki?
Üniversitelerin
İsterseniz onu açın biraz lütfen.
efendim,
Yani kullanamamaktaki amacın, söylemek istediğiniz mesaj nedir, vermek istediğiniz?
şimdi şu, şunu söyleyeyim. Ee, ben üniversitede de ders veriyorum. Ee, benim gördüğüm ve çok üzüldüğüm bir konu, gençlerimiz halen Excel'i bile kullanamıyorlar. Şimdi Excel içine veri koyup analiz yaptığınız bir şey, aplikasyon, bir uygulama.
Evet.
Ama bir Excel'i bile kullanamayan bir nesil yetiştiriyoruz. Şimdi e, büyük veriyi nasıl kullanacaklarından kastım şu. Yeni bir iş yapıyorsunuz, yeni bir üretimde bulunacaksınız. Bununla ilgili ne tür veriler var dünyada? E, bunlar nasıl kullanılmış bu veriler? Bu verilerle neler üretilmiş? Bir kere bunlara bakmaları lazım gençlerimiz. Çünkü iş hayatına atıldıkları zaman her, her türlü kararı verilere dayanarak verecekler. Ama burada önemli olan verinin nerede olduğunu bilmek. Yani veriye nasıl ulaşacağını bilmek. Veri dünyanın her yerinde var. Ee, ama bizim bu veriye, veri kaynaklarına ulaşma yollarını bilmiyoruz. Gençlerimize bunu öğrenmeyi tavsiye ediyorum. Yani veri kaynakları nelerdir? Nerelerde var bu veriler? Güvenilir veri nedir? Bir kere bu çok önemli. Güvenilir veriye ulaşmak. Çünkü internette, sanal dünyadaki her veri de doğru gerçek değil. Yani bizim öncelikle al, elde ettiğimiz...
Zaten sıkıntı o, bilgi kirliliği çok fazla.
Evet. Yani o aldığımız verinin güvenilirliğini test etmemiz lazım. Birincisi veri. <laughs> İkincisi gençlerimize hızlı internet konusunda e, duyarlı olmalarını ve şu an mesela biz daha halen dört buçuk G kullanıyoruz ülkemizde. E, bir tek galiba bildiğim İstanbul Havaalanı'na beş G bağladılar ya da birkaç yere daha e, en son bildiğim. Şimdi bu beş G son derece önemli. Yani beş G ile real time iş yapabiliyorsunuz. Yani e, işte Çin'de e, başladılar mesela bir e, şeyden, Pekin'den Sincan'daki bir adamı, bir hastayı ameliyat ettiler biraz önce.
Robotik ameliyat yapıldı.
Evet. E, bunun gibi real time işlerde son derece önemli beş G. Hatta Çin altı G'yi şu anda e, uygulamaya e, koymaya çalışıyor.
Gençlerimizin bu beş G teknolojisini, altı G teknolojisini şimdiden öğrenmeleri lazım. Nelerine yarayacak? İş hayatına atıldıkları zaman hangi işleri daha hızlı, hangi işleri anlık yapabileceklerini bilecekler bir kere. Yani benim derdim şu değil, herkes beş G teknolojisinin teknik kısmını öğrensin değil. Hayır, onu teknikerler yapıyor zaten. Yani gençlere teknokrat olmayı önermiyorum ben. Teknolojileri kendi ilgi alanlarında nasıl daha efektif kullanabileceklerini önermeye çalışıyorum.
Ama tabii burada eğitim çok önemli. Yani bir devletin eğitimi, sistem, tüm dünyadaki üniversiteler dahil kolej eğitimleri, ortaokul, lise, yani tüm dünyada kabul edilen bir sistem değil bu şu anda. Öyle bir eğitime hiçbir yer geçmedi. Asıl sorun burada bence.
<clears throat>
Standardı yok, değil mi efendim?
Evet, maalesef. E, ya bir kere e, şunu belirteyim. E, üniversitelerimizdeki e, çağı yakalamayla ilgili dersler çok yeni konulmaya başladı ve çok yetersiz. E, bir başka konuda gençlerimizin önünü tıkıyoruz, şöyle tıkıyoruz. Yeni meslekleri edinmek için dört senelik üniversite eğitimine gerek yok artık. Yani şunu söyleyeyim mesela, birisi e, şey olmak istiyor, reklamcılıkta kreatif alanda yer almak istiyor. Şimdi biz bu arkadaş, evet, ya bu arkadaşımıza biz dört sene hiç kullanmayacağı veriler veriyoruz.
İki senelik politeknik gibi yeter.
Ya da bir arkadaşımız, bir öğrencimiz işte kripto para alanında iş yapmak istiyor, orada uzmanlaşmak istiyor. Biz bunlara iki senelik eğitimlerle e, biz e, onları şey yapabiliriz, e, hayata hazırlayabiliriz. Bakın daha henüz T yirmi dörtte sıra gelmedi. Burada bahsetmiş olayım ilk kez. Mesela üç D, dört D printerlar, beş D printerlar, bunlar geleceğin üretim sistemi bunların üstüne bina ediliyor. Şöyle artık günümüzdeki klasik üretim sistemi, yani eksiltme dediğimiz mesela bir şeyi yontarak yapıyoruz. Odunu yontarak yapıyoruz, demiri yontarak yapıyoruz. Buna eksiltmeli üretim deniyor sanayide. Bu bitiyor. Bunun yerine üç D, dört D printerlarla üretim geliyor. Yani Çin'de on katlı, on iki katlı bina yaptılar şeyle, printerla. Günümüzde her şey artık printerla e, üretilir hale geliyor. Ç-, şey, İsrail'de yapay kalp yaptılar e, şeyle, e, üç D printerla.
Evet.
Şimdi bütün organları yap.
Ama söze burada müsaadenizle ben bir girmek istiyorum. Türkiye'den iki tane örnek vereceğim size Hayri Bey. Ee, geçen hafta ben bir e, kitapçıda bir öğrenciyle tanıştım. Daha doğrusu kitap diziyordu. Habire zam geliyor. Biliyorsunuz etiket, barkod değiştiriyorlar falan. Dört yıllık uluslararası ilişki bitirmiş. Geçen bir restoranda e, bir garson çocukla tanıştım. Sohbet ediyorum. Ben biraz seviyorum gençlerle. İki yıllık ön lisans bitirmiş, pişman oldum diyor. Hiç bitirmesem daha iyiydi. Lise bitirenler daha çok iş buluyor diyor. Bir de bir realite var. Yani Türkiye'nin şu anda içinde, içinde bulunduğu durum. Ne diyeceksiniz buna? Yani bazı şeyleri konuşuyoruz ama.
Şimdi e, tabii Türkiye'de üretim biçimi henüz kendini adapte edemedi yeni teknolojilere. Bakın bu da büyük bir tehlike Türkiye için. Şimdi geçmiş sanayi devrimlerine bakarsanız orada e, mesela bundan önceki dönem, üçüncü sanayi devrimi diyelim, e, şeye kadarki dönem, e, Berlin Duvarı'nın yıkılmasına kadar dönem.
Evet.
O döneme kadar teknolojiyi çağa yakalamanız için ta en baştan, birinci sanayi devriminden başlayıp gelmeniz gerekiyordu. Çünkü o aşamaları yaşayarak üretim sistemi kuruyordunuz. Ama günümüz üretim sistemi, geleceğin üretim sistemi için böyle bir şey yok. Yani günümüz teknolojilerini kullanabiliyorsanız e, sanayi devrimini yakalarsınız. Bunlar da ne? Özellikle yazılımcılara e, yatırım yapmamız lazım. Çip ve sensörler. Bunların elinizde varsa yazılım, çip ve sensörler, her türlü şeyi üretebilir hale geliyorsunuz. Ama ülkemiz bunu kaçırdı. Mesela çip ve sensör üretimi konusunda e, dünyada üretmeyenler e, dışa bağımlı olacaklar ve geçtiğimiz yıllarda özellikle pandemi döneminde hatırlarsanız çip krizi çıktı. Dünyada üretim durdu.
Evet, maalesef.
Evet.
Konteynerler da dağılamadı dünyanın dört bir köşesinden. Üretim durdu.
Evet.
Değil mi efendim? Üretilenler dağıtılamadı çip konteynerler.
Evet.
Şimdi bir de burada şunu söylemek istiyorum.
Şimdi çip de
Yani bir de maliyet analizi yapılırsa getirdiği katma değer ülkeye, bir avuç çipiniz var, sensör var. Bir de arabanız var, araba yapmış bir tonluk. Bir arabayı sattığınız, edeceğiniz kar avucunuzdaki çip kadar etmiyor.
evet, maalesef. Ee, şimdi e, bu e, şey gençlerimizin e, özellikle üç D, dört D printerlara çok önem vermesi lazım. Çünkü geleceğin bütün üretimi bununla yapılacak ve hiçbir okulumuzda bununla ilgili ben ders görmedim. Yani her türlü maddeyi bununla üreteceksiniz ve bu üç D printerlarla, dört D printerlarla, yeni nesil printerlar diyelim bunlara biz. Bunlarla üretim aslında ihracatı falan da ortadan kaldıracak. Çünkü bunda bir programlama var. O programlamayı siz ihraç edeceğinize ürünleri ne bileyim Çin'den Amerika'ya internetten yolluyorsunuz.
Evet.
Oradaki printer bunu basıyor. Yani o ulaşım maliyeti de kalkıyor ortadan.
Bitti. Evet.
Bir başka gerçek, mesela biz hep oyun için kullanıyoruz. Bu sanal gerçek, V R gözlükler, A R gözlükler. Bunlar geleceğin üretim sisteminde çok önemli yeri olan gözlük.
Hologramların seyredileceği.
Evet. Şimdi mesela mimarlıktan örnek verelim. Mimarlar hani şey yaparlar, maket yaparlar, proje yaparlar. Şimdi bir kere projeleri artık yapay zeka yapacak. Siz istediğiniz özellikleri vereceksiniz, verileri gireceksiniz. Yapay zeka size inşaat projelerini çıkarttı. Sonra bunu üç boyutlu, dört boyutlu olarak önünüze koyuyor. Ve siz o gözlüklerle maket varmış gibi önünüzde görüyorsunuz. Bununla da kalmıyor. dört D printerlarla üretilmiş şey, e, A R gözlüklerle baktığınızda onları değiştirebiliyorsunuz da. Şu katı alayım, buraya koyayım. Şurayı ortadan kaldırayım. Yani bunları hepsini sanal ortamda yapıyorsunuz. Bizim gençlerimizin oturup bu sanal gerçeklikle ilgili düşünmeleri lazım.
Bunları düşünmeleri lazım. Evet.
Şu açıdan şu an eğitimi yok ama bunlarla neler yapılabileceğini en azından bilmeleri lazım. Çünkü iş hayatına atıldığında
Bir de isterseniz dört V modelinden kısaca bahsedelim. E, son beş dakikamıza girdik. Ne diyeceksiniz, bu dört V modeli sizin de çok önemsediğiniz bir şey.
evet, e, yani o büyük verinin şeyleri, e, en önemli özellikleri, işte değerler, value, velocity, hız, ondan sonra evet, variety ve şey.
Variety, çeşitlilik. Evet. Yani bunu tabii bunların hepsini bir e, gençlere yalnız e, adapte edebilmek hayatlarına, hayat tarzlarına, bugünkü eğitim düzenimizle, bizim kültürel, sosyal hayatımızla ben çok çok ilintili, uyumlu bulmuyorum, bilmiyorum.
Şimdi bu dört,
Mü- müthiş bir kültürel dejenerasyon, şiddet, öfke toplumu olduk. Yani gençler umutsuz, e, pandemi arkadan deprem.
evet.
Ne diyeceksiniz? İsterseniz e, son sözlerinizi ben alayım, programı da <laughs> yavaş yavaş kapatayım. Daha sonra tekrar bu programın devamını yapalım sizinle efendim.
İnşallah. Ya şimdi e, önce tabii bu kültürel de, dezenfor şey e, bozulmayla ilgili e, şu da var. E, yeni bir kuşak geliyor. Yani şimdi Z kuşağı dediğimiz kuşak yerini de alfa kuşağına bırakıyor.
Bitti.
iki bin yirmi dörtten yirmi beşten sonra bu kuşağın da artık ortaokula başlamış olması bekleniyor.
Evet. Evet.
Bunlar teknolojinin içine doğdular. Yani e, teknolojiyle birlikte doğdular. Teknolojiyle gelişiyorlar. Ama e, maalesef biz bunları eğitecek donanıma sahip değiliz. Bilgiye sahip değiliz. E, bir kere genç, gençleri anlamamız lazım. Yani Aristo'nun yakınmaları var e, şeylerde gelir önünüze. İşte bu gençler şöyle böyle saygısızlar, ebeveynlerine şey okulu ihmal ediyorlar. Yani ben o sözleri koyduğunuz zaman günümüzü tarif ediyor. Aristo'da, hatta Sümerler'de var gençlere e, böyle şey, gençlerden yaka silken şey yapan özlü sözler.
Evet, maalesef.
Şimdi biz gençlerimize yüklenmekten ziyade biz şunu yapmalıyız. Gençlerimizin önünü açacak eğitim sistemi kurmalıyız. Bakın ben şu anda tabii Türkiye'de bu çok mümkün gözükmüyor. Yakın zamanda en azından mümkün gözükmüyor. O açıdan gençlere şunu öneriyorum. Sertifika programlarına yönelin.
Evet.
Uluslararası sertifika programları var. M I T'den Stanford'a, işte Avrupa'nın her yerinde. Ee, önce Türkiye'de, Türkiye'de de var.
Online, internette.
Türkiye, evet.
Evet.
Türkiye'deki bu sertifika, online sertifika programlarına kadar bir altyapı yapın. Sonra uluslararası sertifika programlarına gidip uzmanlık kazanın. İnanın iş hayatında üniversite diplomasından daha çok değerli olacaktır bu sertifika programı.
Çok güzel bir şeye değindiniz. Katılıyorum. Mesela Covid döneminde ben kendimden bir örnek vereyim. Evlere kapandığımız dönemde ben Yale Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin meme kanser programını sertifikamla devam ettim ve sertifikamı aldım. Gençler için güzel bir örnek diye ben söylüyorum.
Evet.
Kendi yaşantımdan.
Kesinlikle. Yani benim de o dönemde katıldığım sertifika programları oldu. Ee, çok faydalı oluyor. Çünkü yani o başta söylediğim gibi iki senede vereceğimiz mesleği biz dört seneye yayıp insanların iki senesini gasp ediyoruz. Çocuklar bu
Maliyet olarak da çok yüksek değil mi efendim? Bir de o var.
kesinlikle. Yani üniversite eğitiminin şu faydası var. Çocuklar sosyalleşiyorlar. E, kültürel olarak gelişiyorlar. E, bu açıdan iyi. Yani üniversite eğitiminin devam etmesi. Ama üniversite eğitimini kısaltmamız lazım. Yani e, çocuk ilgi alanlarına göre, e, yeteneklerine göre bir bilgi e, yetenek havuzu e, aç, açıp buradan çocukları yönlendirip bak sen şu konularda git iki senelik şu eğitimi al diyebilmemiz lazım.
Kesinlikle. Evet. Maalesef öyle şöyle bir eğitim fakültesi öğretim görevlisi akademisyen bir arkadaşımın bir sözü var. Diyor ki maalesef çok üzülüyorum diyor. Türkiye'de yüksek öğretim diyor gençlerin işsizliğini ötelemekten başka bir şey değil diyor.
Evet, diplomalı işsizler yetiştiriyoruz.
Evet. Maalesef. Peki efendim son dileklerinizi alayım, ben programımızı kapatıyorum.
Yani benim dileğim şu, teknolojiden korkmayın gençler. Teknolojiyi takip edin e, ve içinde yer almaya çalışın. E, içine girdikçe de aslında korkmama, kolay olduğunu göreceksiniz. Zaten günlük hayatımızda o kadar çok kullanıyoruz ki fark etmeden. E, şu telefonlarımız, bilgisayarlarımız, akıllı saatlerimiz, evlerimizde, arabalarımızda kullandığımız pek çok şey.
Evet. Alarm sistemleri, evet.
Evet.
Her şey.
Bunların hepsinin de arkasında yapay zeka var. Dolayısıyla yapay zekayı da öğrenin, bilgi teknolojilerini öğrenin ve hayata kendiniz yön verin ve geleceğin mesleklerine çok önem verin. Orada yer almaya çalışın.
Peki size göre bu yapay zeka insanlara, insana, insanoğluna yiğitlenebilecek mi gün gelince? Ne olacak?
<laughs> Ya şimdi yapay zekayı hep şöyle algılıyoruz. Bir, yani korkumuz da o. Bir tane yapay zeka var ve her şeyi o yönetecek. Milyonlarca yapay zeka var.
Evet.
Yani yapay zekaların kendi içinde tabii savaşlar olacak. Ben şunu da söylüyorum insanlara. Ee, yapay zeka, teknoloji kimin elindeyse, elindeyse ona göre yönetilir, yönetileceğiz.
Evet.
İyi insanların eline geçerse dünya cennet olur. Kötü insanların eline geçerse dünya cehenneme döner.
Çok çok teşekkürler.
Ee,
Sağ olun. Ee, inşallah bir başka sohbette <laughs> devam edelim.
ben teşekkür ederim.
Tadında bırakalım. Doyum olmuyor sizle sohbeti.
İnşallah.
Sağ olun Hayri Bey.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Efendim bugün sağ olun.
İyi günler, görüşmek üzere.
E, Metin Eloğlu'nun bir sözüyle bitiriyorum. Şiir aslında diyor ki yiğitlenmeyle ilgili, onun için biraz önce bahsettim. Parası olan rahat yaşar bir bakıma. Han kurar, konak döşer, uşak tutar kapısına. Gönlü olan bir güzele gönül verir, seni bilir, seni söyler aklı olan diyor. İnşallah gelecek nesillerimizin aklı başında yapay zekayı kullanan bilinçli nesiller olmasını dileriz. Tarihte bugün de Dünya Kuş Günü'ymüş beş Ocak. Onu da belirtmek istedim. Kültür panomuzda ise yapay zeka ile ilgili bir kitapla ben programımızı kapatıyorum. Business Review H B R'dan En Etkili Yönetim Fikirleri adlı on makale toplanmış Optimist kitaptan yayınlanıyor. Gençlerin bu kitabı okumasını öneriyorum. Görüşmek dileklerimle.